Evimize dönüyoruz çocuklar.
Evimiz?
Bu nereden çıktı?
Bugün Bora'yla görüştüm.
Nasıl ya, ne zaman?
Sabah işte. Sen buraya geldin ya, ondan önce.
Anne bana niye söylemedin? Ha?
Kafamı toparlamaya çalışıyordum. Düşünüp karar vermeye çalışıyordum.
Anneciğim, bak biz zaten beraber bir karar vermiştik. Parayı ödeyip o evi o adamın elinden almadan geri dönmeyeceğiz demiştik.
Bilmediğiniz şeyler var.
Neymiş anne bizim bilmediğimiz şeyler, söyle.
Maya hayatınıza dönmeseydi yine de bu kararı alır mıydın?
Çocuklar, benim önceliğim sizsiniz. Ne kendim, ne Faryalı, ne de başka biri. Bundan üç gün önce biz evimize dönmeye çalışmıyor muyduk? O zaman ortada Aslı'nın durumu var mıydı? Faryalı bizim evimize dönmemiz için çabalamıyor muydu?
Anne, ya bu adam anahtarı getirip bizim önümüze attı. Şimdi ne değişti? Ne var bize söylemediğin, bizden sakladığın ne var? Söyle.
Canım benim, ben bunu içime sindirmesem, ikna olmasam, sence yapar mıyım böyle bir şey? Bakın ikiniz için de en doğrusu bu. Aslı annesiyle babasını bir arada görmek istiyor. Bunca yıllık hasretin ardından böyle bir şey hakkı yok mu bu çocuğun? Hı? Senle kelebek, Faryalı'yla benim aramdaki gerilimden etkilenmiyor musunuz? Etkilenmeyecek misiniz? Ha? Arada kalmıyor mu bu çocukcağız? Biz bir aileyiz. Ve bizim bir eve ihtiyacımız var. Bizim evimiz orası. Orası çocuklar.
Peki.
Peki derken?
Tamam. Hadi gidip eşyalarımızı toparlayalım şimdi.
Sen de ikna oldun yani.
Söylediklerinin hepsinde haklı, biri dışında. Bora.
O da sorunun en büyüğü değil mi zaten?
Sence ben nereye gidiyorum hızlı hızlı?
Nasıl yani? Bor- Bora'ya mı gidiyorsun?
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Senet bulunur mu sizde?
Senet, boş senet mi?
Evet evet kırtasiyede var dediler de.
Vardı şuralarda bir yerlerde.
Süper.
Hah, burada. Kaç tane?
Bir tane işim görür.
Buyurun.
Buyur abi. Eyvallah.
Yıldız ablanlar nerede? Odalarındalar. Nereye abi?
Ben bir şey yapmıyorum. Ben yine buradayım. Senin yanındayım ben. Ama böylesi daha doğru.
Nesi daha doğru? Ne olacak gidince?
Kafan daha rahat olacak.
Ne alakası var? Nasıl rahat olacak?
Göreceksin.
E ben gidem dedim sana.
Nereye gidiyorsun sen? Burası senin evin. Hem neden gideceksin ki?
Sen değil mi?
Benim değil. Annen öldüğünden beri burası senin evin. Benim evim orada. Ben sadece sığındım buraya. Şimdi de evime dönüyorum. O kadar.
Nereye dönüyor? Ya, evine dönsen hadi tamam ben kendi ellerimle götüreyim seni. Nereye dönüyor?
Ben evime dönüyorum. Ateş Bora'dan evi geri aldı.
Ne? Nasıl?
Senet imzalamış.
Ya o adama senet mi imzalanır Yıldız? Adamın lafına güveniyor mu? Hadi Ateş delikanlı gaza gelmiş imzalamış. Sen nasıl güveniyorsun?
Ben güveniyorum. Ev konusunda güveniyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.